Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz.
They say beauty will save the world. Sounds like a job for us.
G C V klanından Nexo Knight isimli oyuncunun yüz on dört S P ikisi ile olan maçını izliyoruz. Biliyorsunuz yüz on dört S P iki hücum etkinliğinden alınabilen, belli bir seviyeye çıktığınızda sanıyorum, e, altın seviyesi olması lazımdı, öyle hatırlıyorum. Nişan alması iyi olan, zırhı zayıf olan, tareti full dönebilen altı yüz elli alfalı bir tank. Şöyle bir bakalım beraber. üç yüz yirmi dokuz deliyor gold mermisi. Normal mermisi iki yüz yetmiş üç deliyor, altı yüz elli alfalı arkadaşlar. Patlayıcısı da doksan delip sekiz yüz kırk vuruyor. <coughs> Özür dilerim. dokuz ve on seviye tankların olduğu bir savaşta Kum Nehri haritasında mücadelesine başlıyor. Bir tane de ekip arkadaşı var. Karo kırk beş T. Açılacak olan tanklara bakıyor. Görüyorsunuz nişangahı fazla büyümüyor. Yani nişan odağı iyi bir tanktır. Hızlı nişan alır ve, e, nişangahı, yani dağılımı çok yüksek değildir. İnsanı çok yormaz. Dostumuz bekleyişini sürdürüyor. Tipik avcı pozisyonunda. Biliyorsunuz avcı oyunları biraz sabır ister. Özellikle zırhı zayıf avcıyla oynuyorsanız biraz daha kontrollü oynamak mecburiyetinde kalırsınız. Buradan karşıdan bir rakip takımın atağı var. Dostumuz beklemeye devam ediyor. Görüş açısı arıyor. Bu arada E B R'ye görüşü var
You failed your audition.
derken E B R'yi hayattan soğutarak garaja gönderiyor. Amorek atıyor. Tek atışta bin yüz elli hasar vuruyor arkadaşlar. E B R bir ne oluyor lan falan demiştir yani. Öyle tahmin ediyorum. Rakip dost, dostumuzun sol tarafından çok agresif gelmeye başladı.
Take that shell.
Fakat dostumuz da gelen tanklara yüksek D P M ile atışlarını yapmaya devam ediyor.
Penetrate it.
İkinci atışı da yüksek rollüyor. Yani az da olsa karşıda bir iki yüz altmış sekizin yükseldiğini görüyor. Görüş var mı diye baktı. Şu anda şimdi sıkıntıya girdi. Çünkü arka tarafındaki hat düştü. O hattın spotu gerekecek. Bekleyişi sürüyor. Yalnız orada çok beklerse spot yiyip atış yiyebilir.
Hemen yan tarafından bir şarfıtur yükselecek mi diyoruz. Yükselmedi. Dostumuz beklemeye devam ediyor. Hemen solunda Leopard yanaştı. Fark etmedi. Şimdi fark ediyor. Fakat Leopard fazla yükseltmediği için dostumuzu açamadı. Bu arada görüş var ve Şarfıtur'u garaja gönderiyor.
Here, that's all for you.
Leopard tekrar yanaşmaya çalışıyor. Öndeki o küçücük çalılar dostumuzu spot yemesini engelliyor. Şu anda açıldı fakat
This is for you.
net bir atışla altı yüz otuz dört hasar vuruyor.
Yeah, sure, we're not in a hurry here. The track's up and running, let's roll.
Fakat orada çok zaman kaybetti. Arkadan atış yemeyeceğini düşündüğü için önde rahat bekliyor. Fakat uyanık bir avcı kör atabilir oraya. Hemen yana yanaşıyor. Burada şarfıturu görüyor. Bir altı yüz altmış daha yerleştiriyor.
Okay, you're next. Penetrate it. You can run for now.
Fakat bir tane Vickers var uzaklarda. Dostumuzu bayağı bir darlayacak gibi görünüyor. Aşağı bakıyor. Bir Panzer'in V K kırk beşte mücadelesini görüyor. Bakalım görüşü olacak mı? Yan görüyor ve beş yüz yetmiş üç hasarını vuruyor.
Take that shell.
Yalnız yani burada ölmemesi çok büyük şans arkadaşlar. Net söyleyeyim. Normalde böyle açıkta bekleyen avcıyı dakikasında yerler. Bu arkadaş şanslıymış biraz. Hani bu böyle bir oyunculuk gereği falan değil. Bariz bir şekilde şanslıymış. Şimdi yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim. Çünkü her atışında spot diyor ve arkadan atış gelmiyor. Normalde üzerler. Tekrar açılacak olan tanklara bakıyor. Bu arada dört bin beş yüz hasar iki kile yükseldi. Ta uzaklarda bir iki yüz altmış sekiz var. Net görüyor yanağını.
Armor not penetrated.
Top kalkanına gidiyor mermi. Delmedi. Şanssız bir atış oldu. Bu arada yanaşan Leopard'ı Hori çekiyor. Oyun yedi on. Can puanında dört bin kadar gerideler. Arada bir Vickers yükseliyor fakat görüş bulamadı ona. Uzaklarda bir iki yüz elli yedi geliyordu.
Minus one.
Onu garaja gönderiyor.
Tekrar görüşü var. Ve şimdi altı yüz altmış altı vurarak iki yüz altmış sekizi cezalandırıyor. Yavaş yavaş oyunu dengelemeye başladılar fakat can puanında çok gerideler. Can puanı işini çözemediler. E dört yükseliyor. E dörde de güzel bir atış. Tekrar spot diyor. Karşıdan atış gelmedi. Bir tek Vickers kalmış orada. Şimdi arka tarafına odaklanmalı bence. Çünkü Vickers geri çekiliyordu en son. Takımı tekrar erimeye başladı. Bu arada çevirat yapıyor. altı yüz altmış altı daha vuruyor. altı bin yedi yüz altmış yedi hasara geliyor. Ve o Vickers tekrar dostumuzu darlamaya başladı. Karşıda o bölgeye E B R gitmeye başladı. E B R dost, e, Vickers'ı açabilirse. Fakat Vickers çok korunaklı oynuyor. Bakalım E B R orada Vickers'ı oyundan düşürebilecek mi? Dostumuz Vickers'ın hatasını güzel değerlendiriyor ve dört kill yedi bin iki yüz elli hasara yükseliyor.
You failed your audition.
Karşıda beş tank var. Dostumuzun takımında ise kendiyle beraber üç tank var. Yaklaşık iki binde can puan farkı var. Bu arada bir T yüz on E dört yükseliyordu. Onu da cezalandırıp beşinci killini çekiyor. Dostumuz takımını oyunda tutmaya çalışıyor. Karşıda ileride bir iki yüz elli iki yüz altmış sekiz açılıyor. Bu arada orada A M X'i çekebilse muazzam bir iş yapmış olacaktı. Fakat hem A M X'i çekemedi hem de bir atış yedi. Kendini daha bir zor, zor, daha zor bir duruma soktu. E B R iki yüz altmış sekiz ile uğraşıyor fakat iki yüz altmış sekiz çukurda olduğu için dostumuz görüş açısı bulamadı. Bekleyişi sürüyor, görüş bulabilecek mi? Bu arada başka bir iki yüz altmış sekiz yükseldi. E B R'yi kovalıyorlar ve E B R ne yazık ki orada çok oyalandığı için garajın yolunu tutuyor. Bu iyi olmadı çünkü E B R dostumuzun gözü kulağıydı, öyle diyebiliriz.
Penetrated.
Burada acele etmeyip patlayıcıya geçmeliydi bence. Ama acele bir atış yapıp F V dört bin beşi sekiz yüz canda bırakıyor. Tekrar spot yedi. Bir atış daha. E B R tuttura, pardon, F V dört bin beş tutturamadı. Holiday tamamlıyor. Obje iki yüz altmış sekiz yükseliyor bu taraftan. Oyun on ikiye on üç. dokuz bin hasar, beş kille dostumuz takımına katkı verdi. Bakalım iki yüz altmış sekize görüşü var. Güzel bir atış. altı yüz yirmi daha vuruyor. Spot yemedi. Bu iyi işaret. Tekrar yanaşmalı çünkü iki yüz altmış sekiz en son basıyordu. Yükledi fakat biraz cesaretli oynamalıydı bence. Şu an atınca spot yiyecek. Neyi bekliyor? İnanın anlamadım.
You've wasted my time.
A M X'i çekiyor ama iki yüz altmış sekizi kesinlikle çekebilirdi. iki yüz altmış sekiz şimdi üstüne doğru basmaya başladı. on bin yüz altmış bir hasarda şu an. Yani hasar olarak çok iyi hasar attı ama bence pasif oynadı. Biraz daha aktif oynayabilirdi oyunu. Çok sabit kaldı yerinde. Maç başından beri aynı yerden sağa sola hasar atıyor. Yani maçı kazanmaya değil sanki böyle atabildiğim kadar hasar atayım gözüyle baktı. Galiba bu arada sektiriyor.
You messed with the wrong Hollywood star.
Kendini aşağı atmalı. Ölür mü? iki yüz altmış sekiz görecek mi? Göremedi. Aşağı indi. Kaçmaya çalışıyor.
That's it? So fast? I was just getting started.
İşte dediğim olay buydu. Çok pasif kaldığı için üstüne basan tanklardan kaçamadı. Ve böyle bir maç çıkmış ortaya. Hemen savaş sonuçlarına bakalım dostlarım. <coughs> Özür diliyorum. Tabii ki tankası geliyor. Yüksek kalibre tank keskin nişancısı ve Top Gun madalyalar alıyor. on bin altı yüz yirmi dört hasar görünüyor. yedi kill. Takım skoruna bakacak olursak sekiz yüz kırk yedi baz deneyim almış. Muhtemelen maçı kazansalardı bin beş yüz civarı olacaktı diye tahmin ediyorum. Detaylı raporlarda ise yirmi atışın on dokuz isabetli, on sekizi doğrudan deliyor. Yine de bu on bin altı yüz hasar dostumuzun kişisel rekoruymuş. Tebrik ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.